Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. yirmi bir Kasım Cumartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Milli maçları bitirdik, artık liglere kavuştuk ama yine de çok fazla güvenmemek lazım maçlara. Nedeni malum zaten ülkemizde alınan e, tedbirlerden dolayı da farkındasınızdır. İyice Covid vakaları arttı ve hemen hemen her takımda en az iki üç olmak üzere yedi sekiz dokuza kadar çıkan Covid vakaları var ve bunlar hiç belli olmuyor. O yüzden bu videoyu izlediğiniz sırada işte artık cuma gecesi mi, cumartesi sabahı mı izliyorsunuz? Maçlardan birkaç saat önce, bir iki saat önce son kadrolara bakıp da karar vermenizi önereceğim ve ben mutlaka yüz birim basıyorsanız otuz birime düşün yani, ya da elli birim basıyorsanız yirmi bir birime, on beş birime düşün ya da yirmi birim basıyorsanız beş on birime düşün. Çok fazla yüksek misli yapmayın bu hafta. Gerçekten çok tehlikeli çünkü vakalar çok fazla. Milli maçlardan dönüldü, sakatlar var. Her takımda pozitif olan vakalar var. Bundan dolayı canlıya daha çok kendinizi ayırın. Önceden bir kupon iki kupon yapın yine alternatif ama canlıdan izlerken ben de her zamanki gibi yardımcı oluyorum. Zaten İddaabilir uygulamamızda hala bilmeyenler varsa şuradaki tanıtım videosunu izleyebilirler. Oradan canlıdan yardımcı oluyorum ben de. Tabii çok fazla elim kolum ahtapot gibi olmadığım için sizlere yardımcı olamıyorum. Çünkü aynı zamanda YouTube katıl butonundan da iPhone'culara yardımcı oluyorum. Bu arada e, tabii hafta içi tutturduğumuz kuponları yine yönetmenim yan tarafta paylaşsın. E, onun dışında iOS'ta e, yakında müjdeyi vereceğiz. Onayı aldık. Yayınlanacak ama şu an için sakın girip indirmeyin. iOS, iOS'culara söylüyorum bunları. İddaabilir uygulamamız iOS'ta yayınlanmaya başladı ama hala sorunlar var giderilmesi gereken. O yüzden şu anda sakın indirmeyin ama Instagram hesabımızdan bizleri takip edin. Oradan duyuracağız. E, ya da kanalımıza abone olun. Buradan bir video ile yine duyururuz. O yüzden şimdilik indirmeyin. Bunun bilgisini de verelim. Onun dışında söyleyeceğimiz bir şey yok. dokuz tane maç sizler için yorumlamaya çalışacağım. Dediğim gibi bunları ikili ikili ya da üçlü üçlü iki tane alternatif kupon yapabilirsiniz. Diğerini canlıya saklayın diyelim. Tabii bu sakatları, cezaları mutlaka yani kontrolünüzü yapın. Benim söylediklerim sonradan değişiyor olabilir. İlk maçımız on üç otuzda Fatih Karagümrük Sivasspor arasında oynanacak. Tabii Sivasspor'da uzun zaman sonra milli arayla beraber bir dinlenme fırsatı buldu. Milli arada dinlenme fırsatı buldu. Avrupa'da maç yapıyordu biliyordunuz. Biliyorsunuz birçok futbolcusu hep e, yorgun e, oluyordu. Çok derin kadrosu olmadığı için. Şimdi baktığımız zaman ilk başta Sivasspor'da Yatabare mesela sakat görünüyor. Kayode sakat görünüyor. E, Jorge Felix yine sakat görünüyor. Karagümrük'te de yine e, orta sahada Salibur ve Vato Arveladze gibi e, biri şüpheli biri sakat görünüyor ama bunların kontrollerini mutlaka yapın dediğim gibi. Zaten Karabük, e, Karagümrük özür diliyorum. Karagümrük e, pozitif futbol oynayan e, ve ligin en çok gol atan takımlarından biri. Normal oyunlarını yine oynarlarsa Sivasspor'un da yine her ne kadar defansif zaafları sürse de e, ileri uçta etkili oyuncuları var. Yine Gradel'e çok güveniyorum ben bu anlamda. E, Karabük'te de yine e, Endaye gibi, Sabo gibi, işte Atıf Şeyşu gibi oyuncular var. Burada iki takımın da birbirine gol atması muhtemel görünüyor bence.
e, diye düşünüyorum ben. Golleri değerlendirebiliriz. Oran da bence yeterince ideal ve e, tatmin edici diye düşünüyorum. bir elli gibi oranı var. İkinci maçımız Gençler Birliği Fenerbahçe mücadelesi. Saat on altıda oynanacak, bir kere gündüz maçı. Bunu mutlaka e, bir kenara yazalım. E, şöyle bir baktığımız zaman tabii Fenerbahçe'de de çok fazla eksikler var. Mesela bir sağ beki Gökhan Gönül e, oynamayacak ama onun dışında Nazım Sangare'nin de sakatlandığını duyduk. Mesela sağ bekte kim oynayacak? Teknik direktör taktik değişikliğe gidebilir mi? İşte üç beş iki yapıp atıyorum veya sağ bekte Novak'ı oynatabilir mi? Hani normalde sol bek ama sağ bekte deneyebilir mi? Çünkü orada görev yapacak Dirar da mesela kadro dışı biliyorsunuz. Enner Valencia yine pozitif olan vakalardan diyebiliyorum. Ferdi Kadıoğlu oynamayacak. İşte kaleci Harun Tekin sakatlığı var. Gençler Birliği'nde de Stancu e, sakat ve Johansson yine defanstan cezalı durumda görünüyor. E, burada da Fenerbahçe'nin kazanması tabii normal sonuç olacaktır. Gençler Birliği'nde Mustafa Kaplan göreve getirildi. Yine e, Toto videomuzda söylemiştik. Yeni hoca etkisiyle beraber belki biraz daha farklı, pozitif. Bir de büyük takımlara karşı biliyorsunuz böyle Anadolu takımları e, daha bir farklı motivasyonla oynuyorlar. Bunun da etkisiyle beraber Gençler Birliği de eksik olan Fenerbahçe'nin üstüne sık sık gidecektir. Fenerbahçe'nin kazanması dediğim gibi normal sonuç olacaktır ama e, daha yüksek orandan ne yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman, çünkü Fenerbahçe'nin oranı bir otuz sekiz. Ben burada iki buçuk üst öneriyorum eksik olmasından dolayı ve Gençler Birliği'nin farklı motivasyonundan dolayı. Çünkü orada Sio var mesela, e, ileri uçta oynayacak olan Giovanni Sio, yine Candeias gibi tehlikeli oyuncularıyla Fenerbahçe'ye zor anlar yaşatabilir Gençler Birliği de. E, Fenerbahçe riskleri aldığı zaman o yüzden iki buçuk üst denenebilir. iki bir üç bir gibi bir e, Gençler Birliği galibiyeti bekliyorum. O yüzden iki buçuk üst öneriyorum ben bir kırk iki oranıyla. Bir sonraki maçımız Villarreal Real Madrid e, mücadelesi. Şimdi burada da baktığımız zaman yine her iki takımda sakatlar var. Villarreal kötü başlamıştı ama iyi gitti. Şu an ligde ikinci sırada yer alıyor biliyorsunuz. Avrupa'da da kendi liginde de oldukça iyi gidiyor. Yine sakat cezalara bir bakın. Moreno mesela defansta Villarreal'de yokken Real Madrid'de Ramos'un sakat olduğunu görebiliyoruz. Sergio Ramos'un ve orta sahada da Federico Valverde sakat görünüyor. Onun dışında Odriozola da yine şüpheli görünüyor. Belki oynayabilir ama geçen hafta biliyorsunuz Real Madrid Valencia karşısında dağılmıştı. dört bir yenilmişti. Ee, Villarreal kendi sahasında Real Madrid'e zor anlar yaşatacaktır. Mutlaka golde bulacaktır diye düşünüyorum. Real Madrid'in de ileri ucunda hani gol bulmasında sorun yok. Bence Villarreal'e karşı Sivasspor'umuz da üç gol atmıştı biliyorsunuz. Real Madrid de gol atacaktır. Yani birbirlerine gol atmaları çok muhtemel görünüyor bana göre. Oran da fena değil, yine bir otuz sekiz oran açmışlar. Karşılıklı gol varı burada değerlendirebiliriz gibi e, geliyor bana. Yine ileride e, Benzema ile Asensio ile ve Vinicius Junior ile Real Madrid yine tehlike yaratacaktır. Tabii Villarreal'de de Paco Alcacer gibi e, yine Moi Gomez ve <clears throat> Gerard Moreno ile birlikte mutlaka gol bulacaktır diye düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa karşılıklı golümüz bu maçta da gelecektir diye düşünüyorum ben.
Dördüncü maçımız Başakşehir. Beşiktaş-Başakşehir mücadelesi. Beşiktaş'ta da oldukça fazla e, sakat ve cezalı futbolcu var. O yüzden e, tedbirli olmakta da fayda var yine bu mücadelede. Şöyle baktığımız zaman liste çok kabarık. Yani En Sakala'dan tutun Wellington'a kadar e, Vida zaten cezalı, oynamayacak. Sakat daha doğrusu. Onun dışında Oğuzhan Özyakup sakat görünüyor. Tyler Boyd işte yok. Utku kaleci e, şüpheli. O da herhalde kamp kadrosuna alınmamış bildiğim kadarıyla. E, genç kaleci koruyabilir kaleyi. Rozier yine belki oynayabilecek görünüyordu ama az önceki haber aldım. E, kamp kadrosunda yokmuş. Ersin Destanoğlu zaten cezalı kaleci biliyorsunuz. Mesela Hasic vardı beğendiğim. O da sakat. Yani Beşiktaş'ın işi, işi oldukça sakat. Başakşehir'de kötü başlamıştı ama iyi devam ediyor. Hem Avrupa'da hem ligimizde biliyorsunuz. Ayrıca milli maçlardan döndük dedik ama bazı takımlar Avrupa'da da maç yapacak ama bu lig maçlarında Avrupa'yı düşünerek pek fazla rotasyon yapacaklarını düşünmüyorum bazı takımlara. Yapsalar da ufak tefek olacaktır. Ya normal dizil, e, kadrosuyla çıkıp sonradan e, skoru aldıktan sonra belki dinlendirmeye geçecektir ama ya da bazılarını işte bir iki oyuncuyu dinlendirip skor durumuna göre sonradan kullanacaktır gibi. Hani Başakşehir ve diğer Avrupa'da oynayacak takımlar adına diyorum. Çok fazla değişiklik beklemiyorum. Kayseri Başakşehir'de de sakat görünüyor. Crivelli de şüpheli görünüyor. Belki oynayabilir. Beşiktaş'taki bu çok fazla ki sakat, çok fazla sakat olmasından dolayı tabii maç biraz Başakşehir'e bakıyor. Burada ne yapabiliriz? Oran açısından tabii yüksek oran sizlere önermeye çalışıyorum her zaman biliyorsunuz. Şimdi <clears throat> maçın ee, iki tane farklı tercih söyleyeceğim ben. Hangi tarafa hoşunuza giderse onu değerlendirebilirsiniz. Mesela Başakşehir e, bu eksik Beşiktaş'a karşı bence iki gol bulabilir. Yüksek orandan bakın bir yetmiş beş orandan Başakşehir'in iki golüne girebiliriz. Eğer gününde olursa. Gençler Birliği karşısında biraz tutuk başlamıştı. Gençler Birliği kırmızı kart gördükten sonra eline almıştı ipleri ve e, Chadli'nin girişiyle de daha iyi oynamaya başlamıştı biliyorsunuz. Bu Beşiktaş deplasmanında da olsa bu kadar eksik Beşiktaş'a karşı iki gol bulabilir. bir yetmiş beş orandan bu denenebileceği gibi aslında sanki Beşiktaş'ın da gol bulsa bile birden fazla bulamayacağını, hani penaltı, duran top, korner bir şey olmadıkça birden fazla gol bulabil-, bulabileceğini de düşünemiyorum ben. Hani Başakşehir'den iki sıfır ya da iki bir gibi bir galibiyet beklediğim için Beşiktaş'ın da mesela ev sahibi bir buçuk gol altı var. bir kırk iki oranı var onun da. Ev sahibi bir buçuk altı bir kırk ikiden değerlendirebilir. Daha yüksek oran istiyorsanız deplasman bir buçuk üst bir yetmiş beşten o da değerlendirilebilir. Ya da hiç etliye sütlüye karışmayayım diyorsanız hani madem iki sıfır iki bir bitecek ve madem siz de benimle aynı fikirdesiniz, böyle çok gol beklemiyorsunuz. Eğer öyleyse yani iki üç golü de değerlendirebilirsiniz. bir seksen oranı var bakın. Ya Beşiktaş ev sahibi bir buçuk gol alt ya da iki üç gol yine yüksek oranlardan değerlendirilebilir gibi geliyor bana. Kafanıza yatıyorsa. Tottenham Manchester City mücadelesine Ee, bakalım şöyle. Manchester City yine ligde fena gitmiyor. Tottenham yine öylesine böyle büyük maçları zaten iyi oynar biliyorsunuz. Mourinho'lu Tottenham geçen sene burada e, yenmişti City'yi. Tottenham yine ileride Harry Kane arkasında Celso, Heung-min Son ve e, Bale de oynaması bekleniyor ve Ee, City'ye baktığımız zaman da yine Ferran Torres biliyorsunuz milli takımda yıldızlaşmıştı. O da forma giyecektir sağ kanatta diye düşünüyorum. Gabriel Jesus ve Foden'la birlikte yine İlkay Gündoğan'ın da oynanması bekleniyor. Sterling şüpheli görünüyor ama oynayabilir. Ake de şüpheli görünüyor yine City'de, o da oynayabilir gibi. Ndombele de mesela Tottenham'da şüpheli ama o da oynayabilir. Hani şüpheliler genelde oynayabiliyor biliyorsunuz. Burada da e, iki tarafa da maç gidebilir. Yani favori City ama City için öyle çantada keklik bir maç değil bence ama taraf bahsinden kaçacağız tabi her zamanki gibi gollere gidelim diyorum ben. Oranı da gayet tatmin edici. bir kırk beş gibi güzel bir oranla e, karşılıklı gol var. Deneyebiliriz bence. Sizin de kafanıza yatıyorsa hani iki takım da birbirine gol atacaktır diye düşünüyorum ben. Bir biri bir var gibi maçın. Hani bazen diyorum ya bir birden ötesini göremiyorum. iki bir mi iki iki mi artık üste gider mi bilmiyorum ama iki takımdan da birer gol bekliyorum ben. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Altıncı maçımız Eintracht Frankfurt Leipzig mücadelesi. Leipzig de Avrupa'da da oynuyor biliyorsunuz. Geçen seneye oranla biraz daha hani pozisyonlara yine giren ama daha çok harcayan bir Leipzig var. Hem Avrupa'da hem ligde oynayınca da şaşır e, bazen yorulabiliyor biliyorsunuz. Performansı düşebiliyor. Son Freiburg maçında da yetmişten sonra oyunu çözebilmişti. üç sıfır kazanmıştı biliyorsunuz. Leipzig'e yine güvenmeye devam edebiliriz ama Frankfurt da sonuçta e, tehlikeli bir takım. Rode sakat görünüyor Frankfurt'ta da. Onlar da kendi evinde hücumu benimseyen bir takım ve Leipzig'te eksikler var. Biraz da bundan dolayı bu tercihi söyleyeceğim sizlere. Willi Orban mesela şüpheli, Klostermann defansta sakat oynamayacak görünüyor. Yine Upamecano gibi eksik oyuncuları var. Bundan dolayı Frankfurt'un ben e, Leipzig zaten çok hücum yaptığı için defansta da çok hatalar yapıyor. Bakmayın bazı takımlar değerlendiremiyor ama Frankfurt değerlendirecektir diye düşünüyorum ben ve e, deplasman gol yemez hayır diye bir tercih var biliyorsunuz. Onun oranı bir yirmi beş şu an. Tatmin ediyorsa, e, uyuyorsa Frankfurt'un gol almasını değerlendirebilirsiniz. Ama ben aynı zamanda Leipzig'in de gol atacağını düşündüğüm için karşılıklı gol var. Sanki bir kırk gibi güzel bir oranıyla e, değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Hertha Berlin Dortmund mücadelesine bakarsak yine Borussia Dortmund da Avrupa'da maç yapan takımlardan. Her zaman dediğim gibi videonun başındaki uyarıları mutlaka dikkate alın. Dortmund'da Bayern Münih karşısında üç iki yenildi geçen hafta ama e, milli aradan önce yine yenilecek kadar kötü oynamadılar. Gayet iyilerdi. Çok pozisyon vermeye ve gol bulmaya devam ediyorlar. Hertha Berlin'de Augsburg'u yenmişti. Burada e, Borussia Dortmund'a karşı onlar da gol bulabilirler diye düşünüyorum ben. Defansında Guerrero yine sakat Dortmund'da ve Julian Brandt da sakat görünüyor orta sahada. Hertha Berlin'de de e, orta sahada Tousart'ın sakatlığı var görünüyor. Dediğim gibi Dortmund'un verdiği açıkları Hertha Berlin kendi sahasında değerlendirebilir. Dortmund'un defansı bana güven vermiyor. O yüzden yüksek oranıyla bunun alternatif kuponumuzun birinde bir kırk sekiz orandan karşılıklı gol var, değerlendirebiliriz. Juventus Cagliari bu arada bu haftadan itibaren belki olabilir. Yine takip edin ama aşağıda yazıyor iddaabilir nokta com web sitemizde işte oranı düşen maçlar, Avrupa oynanma yüzdeleri gibi verileri oradan görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz aynı zamanda E, analiz çalışmaları yapıp istatistiksel olarak bazı maçları burada vermediğim bazı dört beş altı maç yani orada da paylaşabilirim ya da sistemde bu video uzamasın diye bazen çoğu zaman e, giremediğimiz maçları orada sistemde sıfır deneyebilirsiniz ya da sistemde yüksek oranlı şunu deneyebilirsiniz diye sistem kuponları içinde önerilerim olabilir. O yüzden iddaabilir nokta com'u da takip edin. Ayrıca Instagram'ı da takip edin ki Instagram'dan da duyuru bildirim yapıyoruz. Atıyorum şu şurada paylaşıldı, bu burada paylaşıldı diye orayı, orayı da takip ederseniz sizin faydanıza olacaktır. Juventus Cagliari mücadelesi. Burada da çok fazla uzatmayacağım. Hani Juventus'un zaten performansı ortada. En son Lazio'dan e, gol yemişti. Son dakikada berabere kalmıştı ama Cagliari gibi golcü bir e, takım karşısında, açık bir oynayan, futbol oynayan e, Cagliari karşısında defansında da e, Bonucci eksikken gol yiyebilir e, diye düşünüyorum ben Cagliari'den ve birlikte maçı üste taşıyabilirler diye düşünüyorum. Bu anlamda Juventus tamam galip gelebilir ama oran çok düşük. Dediğim gibi üç bir üç iki gibi bir Juventus galibiyeti çıkabilir. bir otuz ikiden onun da iki buçuk üstü denenebilir diye düşünüyorum. Bu sekizinci maçımızdı. dokuzuncu maç, bunu alsanız da olur, almasanız da olur ama ben yine de aldım. Çünkü Barcelona'nın e, defansı zaten güven vermiyordu. Bu sene biliyorsunuz bazı sorunlar da yaşadılar yine. Busquets'in sakatlığı var. Umtiti zaten sakattı biliyorsunuz. Araujo yine defansta sakat ve Fati çok önemli futbolcu yine Barcelona için. Onun da sakatlığı var. Tabii Atletico Madrid'de Luis Suarez e, Covid on dokuzda oynamayacak. Diego Costa e, şüpheli mesela, onlarda da Hector Herrera gibi eksikler var ama bu e, büyük mücadelede yine Atletico Madrid'ini yapacaktır Barcelona'ya karşı. İleride e, Joao Felix ve arkasında Llorente oynayacaktır mesela. O da gol atacaktır diye düşünüyorum. Yine sağda Correa ve solda Koke ile birlikte e, Messi'nin de biraz performansına bakıyor Barcelona biliyorsunuz. Burada iki takımın birbirine gol atmasını değerlendireceğim ben. E, iki yine taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Atletico Madrid burada yenilmeye de bilir. Maç bir birde de kalabilir ya da yenebilir. Öyle bir sürpriz de olabilir ama dep gol yemez. Yani deplasman gol yemez diye bir seçenek var yine az önce Frankfurt maçında söylediğim gibi bir yirmi beş oranı var. Sadece Atletico Madrid'in golünü alırsak bence en sağlamı bu. Ama ben Barcelona'nın da gol atabileceğini değerlendiriyorum. Belki alternatifte yüksek oran için bir elli iki orandan karşılıklı gol varını da değerlendirebiliriz. Dediğim gibi sürpriz çıkabilecek maçlar bu büyük maçlar özellikle. O yüzden gollere gitmekte fayda var. Zaten eksik sakat cezalı en başta uyardığım gibi kafanıza yatanları iki ya da üç maçlık kuponlar yapıp çok fazla risk almadan canlıya da kendinize ayırarak değerlendirebilirsiniz. Yine yorumlara da siz kendi düşüncelerinizi yazıp beğenilerinizi gönderirseniz şimdiye kadar gönderdiğiniz beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda. Hoşça kalın.